Sevgili dostlarım, bu sorumuzda da polinom olmayan bir coefficient olduğunda ne yapacağımızı göreceğiz. Hemen sorumuzu okuyalım. Solve the differential equation around x0 eşittir 0. Differential equation'ımız şurada. Şimdiye kadar hep polinom coefficient'ları görmüştük. Şimdi şurada gördüğünüz 1 bölü 1 eksi x coefficient dostumuz polinom değil. Ve böyle sorularda her zaman bu polinom olmayan coefficient'lar Taylor Series expansion'ını bildiğimiz şekilde verilir. Ve 1 bölü 1 eksi x'in Taylor Series expansion'ını hatırlayın. Bu toplam sıfırdan sonsuza kadar x üzeri n'di. Tabi bu da eksi 1 ile 1 arasında tanımlıydı. Onu da yazmamızda fayda var. Dolayısıyla bu solution da aslında eksi 1 ile 1 arasında tanımlı olmuş olacak. Ve diğer taraftan bu Power Series solution'ımız, yani Cn çarpı x üzeri n toplam n sıfırdan sonsuza kadar. Bunu da açtığımız zaman c0 artı c1x artı c2x kare şeklinde devam ediyoruz. Zaten bunları daha önceki videolarımda göstermiştim. Bunların türevlerini aldığım zaman ama belki açık halini daha önceden bu kadar açık görmedik. Hep şu kapalı formlarla uğraştık. Şimdi şu arkadaşımızın türevini aldığım zaman C0'ın türevi 0. Zaten C0'ın türevi 0 olduğu için bu n 1'den başlatıyorduk türev aldığımızda. Ve C1x'in türevi C1, C2x karenin türevi 2C2x, C3x küpün türevi 3C3x kare şeklinde devam eden bir seri elde ediyoruz. Ve sonrasında bunun tekrar türevini aldığımızda burada yine ilk terim sabit olduğundan bunun türevi 0 olmuş oluyor ve böylece alt sınırımızı 2'den başlatmış oluyoruz. Ve 2'den sonsuza kadar şu toplamı yazdığımızda burada da aslında şu arkadaşların tek tek türevini almış olduk. C1'in türevi gitti 0. 2C2x'in türevi 2C2. 3C3x karenin türevi 6C3x. 4C4x küpün türevi 4 kere 3 12 gelmiş oldu burada coefficient olarak. 3 ile 1 azalttı 2. 12C4 x kare şeklinde devam eden bir seri elde ettik. Şimdi burada şu arkadaşların hepsini tek tek yerine yazıp sonra o çarpanları açıp oradan bir denklem sistemi çözeceğiz ve bir pattern yakalamaya çalışacağız. Şimdi bu işlemi yaptığımızda şu denklem sistemimizi tekrar aşağıya yazıyorum. Denklem sistemimiz değil, pardon, denklemimizi, diferansiyel denklemimizi tekrar aşağıya yazıyorum. Y double prime artı 1 bölü 1 eksi x y prime eşittir 0 yazıyorum. Şimdi y double prime dediğimiz arkadaş şu arkadaştı. Bunu açık bir şekilde şu aşağıya yazalım. Yani ne yazacağız buraya? 2c2 artı 6c3x artı 12c4 x kare artı 20c5 x küp artı diye devam eden sonsuz toplam. Yanında 1 bölü 1 eksi x var. 1 bölü 1 eksi x'in de açılımı şu şekildeydi. Şimdi bunu yazıyorum. Şuraya 1 bölü 1 eksi x'in yerine artı, tabi onu alt satıra yazalım. 1 artı x artı x kare artı x küp artı diye devam eden sonsuz toplam çarpı yanına da y prime yazıyoruz. Y prime da tabii ki şuradaki dostumuz. Şimdi y prime'ı da buraya yazdığımızda ne diyeceğiz? Şunu biraz yana yazayım. Sebebini birazdan anlayacağız. C1 artı 2c2x artı 3c3x kare artı 4c4 x küp artı, biraz belki sağ almakta fayda olabilir şunu. Şu şekilde artı, nerede kalmıştık? 5c5. 5c5'e şurada yanlışlıkla s yazmışlar. Onu şuraya 5 yapalım. 5c5 x üzeri 4 artı diye devam eden sonsuz toplam. Şimdi bu serileri açıp ondan sonra işimize bakacağız. Şimdi şu arkadaşı şuraya tekrar yazacağım. Şurada da şu çarpım işlemini yapacağım. Bu çarpım işlemi nasıl yapacağımı birazdan göstereceğim zaten. Şimdi ilk önce şuraya 2c2 artı 6c3x artı 12c4x kare artı 20c5x küp artı diye devam eden sonsuz toplamı yazalım. Şimdi şu çarpma işlemini şu sağ taraftaki terimi sol taraftaki terim üzerine tek tek dağıtarak yapacağım. Yani bu arkadaşımızı önce 1 ile çarpacağım. Artı. Sonra bu arkadaşımızı komple x ile çarpacağım. Artı. Sonra bu arkadaşımızı komple x kare ile çarpacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi x ile çarptığımız, 1 ile çarptığımız kısımda başlayalım. 1 ile çarptığım zaman şuradaki ifade tabii ki değişmeden kalmış olacak. Ve şurada da daha sonra yazacağımız denklemleri kolayca yazabilmemiz için tabii ki şunu yazmayı unuttuk. Bunun sağ tarafında 0 var. Bu denklemin sağ tarafında 0 var. Bunları kolayca yazabilmemiz için işte sabit terimleri şu hizada yazıyorum. X olan terimleri şu hizada yazıyorum. X kare olan terimleri şu hizada yazıyorum. Böylece elde edeceğim formülasyonda denklemler oluşturmam kolay olacak. Neyse, şimdi şuraya geri dönelim. Yani şu ifadeyi 1 ile çarptığım zaman bu ifadeyi aynen şuraya yazıyorduk. Orada da ne elde etmiş olacağız? Hemen yazalım. C1 artı 2C2x artı 3C3x kare artı 4C4 x küp artı diye devam eden sonsuz toplam. Şimdi bu ifadeyi komple x ile çarpıyoruz. X ile çarpınca ne olacak? Buradaki bütün x'li terimlerin üzeri 1 artacak. Yani ilk başta C1 çarpı x olacak. Sonra 2C2x kare olacak. Sonra 3C3x küp olacak. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bu arkadaşlar tabii ilk terimimiz C1x olduğu için şu x'in hizasına yazıyoruz. C1x artı 2C2x kare artı 3C3 x küp artı diye devam eden sonsuz toplam. Şimdi devam edelim. Bu arkadaşımızı komple bu sefer x kare ile çarpıyoruz. Dolayısıyla buradaki bütün x'li terimlerin üzerleri 2 artmış olacak. Onu da tabii ki demin de söylediğim gibi şu x karenin satırına yazıyoruz. Yani ne elde edeceğiz buradan? C1x kare artı 2c2 x küp artı diye devam eden sonsuz toplam. Ve son olarak da bu arkadaşlarımızın tamamını şu x küple çarpıyoruz. Yani buradan elde etmiş olduk. C1x küp artı falan filan sonsuz toplamımız.
Şimdi bu ifadenin tamamı sıfır olduğu için, yani bir polinomun sıfır olması ne demekti? Orada yani identically sıfır olması, her x için sıfır olması ne demekti? Bütün x'li terimlerin katsayılarının sıfır olması demekti. Yani sabit terim de dahil. Bunun için sabit terimin sıfır olması lazım. X'in çarpan katsayısının sıfır olması lazım. X karenin katsayısının sıfır olması lazım. Yani burada aslında yapacağım iş rearrangement of the terms diyelim. İlk önce şu sabit sayıyı yazıyorum. Yani ne elde ettik buradan? 2c2 artı c1. İlk terimimiz bu. Artı. Şimdi şu x'in çarpanlarını yazıyorum. Yani x parantezini aldığımda onu sağ taraftan ne elde etmiş olduk? 6c3 artı 2c2 artı c1 çarpı x elde etmiş olduk. Peki şu x karenin katsayılarını yazdığım zaman oradan ne elde etmiş olduk? Artı 12c4 artı 3c3 artı 2c2 artı c1 x kare elde etmiş olduk. Bunların hepsi tek tek sıfır eşit olacak. Ha pardon, bir saniye. Oraya daha gelmemişiz. Şu anda polinomu rearrangement yapıyorum. Yani şu denklemi rearrangement yapıyorum. Artı 20c5 x küp. Şimdi x küplü terimleri yazıyorum şurada. Yani x küplü terimlerin katsayılarını yazıyorum. Burası da artı 4c4 artı 3c3 artı 2c2 artı c1 x küp olmuş oldu. Artı bu arkadaşımızın sonsuza kadar devam edeceğini zaten biliyoruz. Tabi bu da yine identically 0 olacak ve bunun böyle olması için şimdi söyleyeceğiz işte. Bunun böyle olması için bir defa şuranın 0 olması lazım. Yani ne olmuş oldu? 2c2 artı c1'in 0 olması gerektiğini bulduk. Daha sonrasında 6c3 artı 2c2 artı c1'in de 0 olması gerektiğini bulmuş olduk. Altında 12c4 artı 3c3 artı 2c2 artı c1 de 0 olması gerekiyor. Ve son olarak, ya son olarak değil de burada göstereceğimiz son terim olarak şöyle söyleyebiliriz. 20c5 artı 4c4 artı 3c3 artı 2c2 artı c1'in de 0 olması gerekiyor falan filan. Yani x üzeri 4'ün katsayılarının da 0 olması gerekiyor. X üzeri 5'in katsayılarının da 0 olması gerekiyor. Ama böyle sorularda genelde yani ilk birkaç terimi yazmak yeterli olur. Biz zaten şimdi onun öyle olması gerektiğini göreceğiz. Şimdi bu böyle olduğu için sevgili dostlarım bir defa şurada dikkat edelim bak. 2c2 artı c1 0. Ama bu 2c2 artı c1 şurada da var. Burası da 0. Şurada da var. Burası da 0. Şurada da var. Burası da 0. Bunların hepsi 0 olacak.
Yerine koyduğumuz zaman. Şimdi 2C2 artı C1 eşittir 0 denkleminden ben C2 eşittir eksi 1 bölü 2 C1 ifadesini elde ederim. Şu ifadeyi elde etmiş olduk. Peki şu ikinci denklemden ne elde ettik? Şurası gitti. 6C3 0 olduğu için C3 de 0 olmuş oldu. Şimdi C3 0 olduğu için 12C4 0. Dolayısıyla C4 de 0 olmuş oldu. C4 de 0, C3 de 0. Dolayısıyla 20C5 0'dan da C5 de 0 olmuş oldu. Yani geri kalan bütün terimler 0 olmuş oluyor. Bu da işimizi çok kolaylaştırıyor. Şimdi sonucumuzu yazabiliriz. Yalnız tabii sonucumuzu yazmak için ya şu ilk baştaki arkadaşlara bakmanız gerekirse videoyu geri alır bakarsınız. Her şey bu sayfada olsun istiyorum. Ondan şunları şöyle küçültüp şuraya koyalım. Şu arkadaşımızı da yukarı koyalım. Şöyle. Ve şimdi bizim solution'ımız ne? Bizim solution'ımız tabii ki y. Yani ne? Y eşittir toplam n. Ha, belki solution'ı başka bir renkte yazabiliriz şu aşamada en azından. Y eşittir toplam n sıfırdan sonsuza kadar cn çarpı x üzeri n. Bu da c0 artı c1x artı c2x kare artı c3x küp artı c4x üzeri 4 artı diye devam ediyor. Ama biz C3'ten itibaren bütün terimlerin 0 olması gerektiğini bulduk. Yani C3 0 olacak, C4 0 olacak. Diğer arkadaşlarımız da 0 olacak. Ondan şuralar şöyle komple gidecek. Geriye sadece şu ilk terimlerimiz kaldı. O ilk terimlerimizde de şuradaki C2 yerine eksi 1 bölü 2 C1'i yazdığımda soruyu tamamlamış olurum. C0 artı C1x eksi 1 bölü 2 C1 x kare. Ha, belki bunu şu şekilde yazarsam C0 artı C1 x eksi 1 bölü 2 x kare şeklinde yazarsam, yani aslında ilk independent solution'ımız 1 olmuş oluyor. İkinci independent solution'ımız da x eksi 1 bölü 2 x'in karesi olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, buradan da bir örnek çözmüş olduk. Yani bu sorular pek karşınıza çıkmaz ama ne olur ne olmaz diye böyle bir konu da var. Onu da işlemeden geçmemiş olalım. Bir sonraki dersimizde başka bir konuyla yolumuza devam edeceğiz. Ve o zamana kadar tabii ki esen kalınız.